altı Şubat'ta yaşanan ve ülkemizi yasa boğan Kahramanmaraş merkezli depremlerin ilk gününde bölgeye giderek arama kurtarma çalışmalarına katılan yirmi altı kişilik M E B AKUB ekibine Edirne Valisi Hüseyin Kürşat Kırbıyık tarafından başarı plaketi verildi. Törende konuşan Edirne Valisi Hüseyin Kürşat Kırbıyık, yaşanan depremler sonrasında oluşan o akut döneminin mümkün olan en kısa sürede atlatılması, yaraların hızla sarılması noktasında hem devletimiz hem de milletimiz büyüklüğünü göstermiştir. Gerek gönderdiği yardımlarla destek olanlara, gerekse gönüllülük esasıyla kalacak yerini, beslenmesini, dertlerini, problemlerini düşünmeden bölgeye koşan ve yirmi dört saat kesintisiz çalışan birçok gönüllüye, kamu görevlisine, personele şahitlik ettik. Allah hepsinden razı olsun. Bu süreçte birçok kurumumuzun tahmin ettiğimizden çok daha büyük bir kurumsal kapasiteye sahip olduklarını ve deprem bölgesinde inanılmaz özveriyle gece gündüz demeden çalıştıklarını gördük. Milli Eğitim Bakanlığı ekiplerimiz de hakikaten çok zor noktalarda çalışarak gayretlerini ortaya koydular. Deprem felaketinin etkisinin en üst seviyede hissedildiği ilk dönemlerde bile vakit kaybetmeksizin çadır kentlerde derslikler oluşturuldu, kurslar düzenlenmeye başlandı. Çocuklarımızın sınavlara tekrar hazırlanma sürecine kesintiye uğramadan devam etmeleri sağlandı. Artık önümüzdeki yıllar için hep bir olup kenetleneceğimiz bir dönem yaşıyoruz. Bu yaşanan depremler bizlere büyük bir sorumluluk yüklemiştir. Yaralarımızı sarmak için çok çalışacağız, çok üreteceğiz. Bu ülke için, bu millet için hepimizin daha önceden bir üretiyorsak şimdi iki üretmemiz gerekiyor. Bir olacağız ve çok daha fazla çalışıp bu güzel ülke için çok daha fazla katma değer üreteceğiz. Sözümün başında belirttiğim gibi afet öncesi hazırlık dönemi çok önemli diye düşünüyorum. Bu noktada sizler örnek oldunuz. Milli Eğitim Müdürlüğümüzde görevli arkadaşlarımızın AFAD'la birlikte gönüllülük esasına göre yaptıkları bu çalışmalarının ne kadar önemli olduğunu göstermiş oldunuz. Sizleri tebrik ediyorum şeklinde konuştu.